Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bilişim Garajı'nda etkinlik eğitmen tarafından kilitlenmiştir. Böyle bir şey görüyorsanız buna nasıl gireceğiz onu göstereceğim. Ve sadece bir tane açık gördüğünüz gibi web sayfalarının CSS işte öyle. Şimdi bunların diğerleri nasıl olabileceğini açabileceğinizi göstereceğim. Buradan incele tıklamanız gerek. Sonra da buradakini bulmanız lazım. Yani burası. Şuradaki ve şu butona şey yapacak şekilde yapabilirsiniz. Sonra burada bunu kopyalayın. Buradan da kopyalayabilirsiniz. Direkt bunu kopyaladım ben. Sonra burada üçüncüye gelip şurada eğitmen tarafından kilitlenmiştir yazısına sağ tıklayıp HTML olarak düzenle diye tıklayın. Sonra buraya bunu yapıştırın. Enter'a basmayın arkadaşlar. Burada 4 yazıyorsa buraya da 5 yazın. Yoksa olmuyor. Bilmiyorum, belki sizde olabilir. Bende olmuyor. O yüzden buraya 5 yazdım. Ve gördüğünüz gibi izle ve uygula çıktı. Buna tıklıyorum. Ve oldu. CS'le arka plan özellikleri geldi. Buradan köpek var. Evet arkadaşlar, arka plan özelliklerini elektrik eğitmen tarafından kilitlense de açabiliyoruz. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.